Selam. Bu elimdeki ne? Tahmin ettiniz mi? Bu bir cloth diaper. Bazıları yıkanabilir bez diyor. Bazıları da kumaş bez diyor. Yıkanabilir bez daha mantıklı galiba. Çünkü yıkanıyor. Şimdi birkaç tane soru gelmiş. Soru cevap yapalım istedim. İlk defa soru cevap yapacağım. Sorulara göre, deneyimlerime göre de cevap vermeye çalışacağım. Şimdi Cloth Diaper'ın normal bezden, normal kağıt bezden farkı ne? İlk gelen soru bu. Hiç görmemiş, hiç kullanmamış olanlar için söyleyeyim. Cloth diaper dediğim şey şu. Şöyle bir şey. Bezden yapılmış. Hepsi standart boyda. Standart boyda fakat üzerinde bir sürü çıt çıt olduğundan dolayı boyları küçülüp büyüyebiliyor. 3 kilogramdan 15 kilograma kadar bebeğiniz 3 kilogramdan başlayarak 15 kilograma kadar bunları kullanabiliyorsunuz. Yani bebeğiniz 0 neredeyse 0 yaştan başlıyor. 2 yaşa kadar kullanabiliyorsunuz. Güzel tarafı bu. Biz bilenler biliyor, Emel şu anda 22 aylık. Sıfırdan başladık. 22 aya kadar hep bunları kullandık. Şimdi de ikincisi geliyor. İkinci bebek geliyor. İkinci bebek gelince de bir küçük set daha alacağız. Onu da nereden aldığımı göstereceğim. İlgilenen olursa aynı yerden alabilir diye düşünüyorum. Belki işinize yarar. Kağıt bez şöyle bir şey. Bir tane buldum. Ha, bu arada bizim evde kağıt bez de var. Yani hiç sıfır kağıt bez kullanmıyoruz değil. Gerektiği zaman kullanıyoruz. Neden gerekiyor? Bazen uzun yollarda eğer altı değişemeyecek durumlar varsa bunlar 5 saate kadar, 4 saate kadar rahat rahat kalabiliyorlar. Bunlar 2 saatte bir değiştirilmesi tavsiye ediliyor. O yüzden daha sık değiştirmeniz gerekiyor bunları. Şimdi buna gelelim. Böyle kağıt bezler biliyorsunuz kilograma göre değişiyor. Paketler halinde satılıyor. Bunlardan alıyorsunuz, alıyorsunuz, alıyorsunuz. Toplu olarak alıyorsunuz. İşte ortalama 1 TL'den işte bazı paketlerde 20 tane çıkıyor. Bazılarında 46 tane çıkıyor falan falan. Bunu biliyorsunuz. Farkı şu. Bir tanesi daha fazla, daha tik, daha ağır. Bir tanesi daha ince. Böyle olunca giydirdiğiniz zaman çocuğu popo tarafı daha kocaman, daha büyük oluyor. Daha şirin gözüküyor. Alıştıktan sonra bu daha, daha hoşunuza gidiyor işin gerçeği. Diğeri daha boş, ince. Emiciliği yani kıyaslanabilir. Bu daha iyi diyenler var. Bu daha kötü diyenler var. Bağlamaya göre değişebiliyor. İçine kullandığınız maddeye göre değişebiliyor. Emiciliği o yüzden hani hangisi daha fazla diye kıyaslamadım.
Yani kağıt daha fazla diyenler var. Öbürü daha fazla diyenler var. Bence eşit. Şimdi bunun özelliği iki parçadan oluşuyor arkadaşlar. Hop, çıkartalım. Bir iç, bir tane de dış. Şimdi içi değiştirebiliyorsunuz. Farklı materyaller alabiliyorsunuz. Emiciliği değiştirebiliyorsunuz. Dışı sabit kalıyor. Bu tarafı hiç sıvı geçirmiyor. Bu taraf ise geçiriyor. Mesela çiş yaptı çocuk. Çiş yaptıktan sonra buradan geçiyor. İç tarafı bu çünkü. Geçtikten sonra bu emiyor. İçeride tutuyor bu. Dışarıda çıkmıyor. Çiş yaptıktan sonra ne yapıyorsunuz? Bunu bu içinde, bu arada içine koyabiliyorsunuz onu. İçinden çıkartıyorsunuz. Bu iki parçayı da yıkıyorsunuz. Çamaşır makinesi kullanıyoruz. Çamaşır makinesinde yıkadıktan sonra tekrardan ayrı ayrı kurutuluyoruz. Kuruttuktan sonra da bu içi tekrardan buna şuradan tekrardan koymanız gerekiyor. Yani yapmanız gereken iş sayısı tabii ki bunlardan daha fazla. Böyle olunca şimdi çöp yaratmadık. Bunda çöp çıkmadı. Çünkü aynısı tekrar tekrar kullanıldı. Bunda ise çöp çıktı. Gittik bunu attık. Kendinizi düşününce diyorsunuz ki ya bana ne çevre, bana ne dünya. İşte bunu kirletirim, atarım, gitsin, dünya çöp olsun. Eğer çevreci bir insansanız bunlar tabii ki daha güzel. Sonuçta tekrar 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 kullanıyorsunuz. İkinci farkı, şimdi mesela diyelim ki kağıt bezi attık. Bunu temizlemek istedik. Çişi anlattım. Bir de kakası var. Şimdi tekrardan içine koyduğumuzu farz edelim. Kaka yaptı. Çocuk kaka yaptığı zaman şu katmanın üzerinde kaka kalıyor. Bu içteki katman kakayla temas etmiyor. Ama tabii ki ıslandığı için tekrardan bunu çıkartıyorsunuz, iç katmanı. Dış katmanı ise eğer emziriyorsanız emzirdiğiniz takdirde kalıcı bir şey kalmıyor burada. Çünkü içinde yağ yok. Yağ olmadığından dolayı da kakanın izi kalmıyor. Kalırsa, ki bazen kalabilir, onu da bunun güneşte kurutarak o izden kurtulabiliyorsunuz. Bu takriben herhalde bir, ne bileyim ben, 200-300 defa kullanılmıştır. Üzerinde iz halen yok. Gördüğünüz gibi. Bunları ise ikisini de yıkadıktan sonra tekrardan ikisini de koyuyoruz.
6 aydan sonra katı yemek verdiğiniz için biraz daha tabii ki daha katılaşmaya başlıyor kakası çocukların. Onları da suyla önden, yani buraya yapıştıysa eğer suyla önden temizlemeniz gerekiyor. Temizlemek için de elinizi kullanmıyorsunuz tabii ki. Rahat etmezsiniz çünkü. Bir kaşık gibi, bir özel bir plastik gibi, artık ne kullanmak isterseniz hep bu iş için bir şey seçersiniz. Onu böyle pıt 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 sıyırmanız gerekiyor. Sıyırdıktan sonra da bir duş başlığı gibi bir şeyle suyla akıttıktan sonra ikisini birden tekrardan yıkıyorsunuz. Yıkama kısmı bu. Başka ne sormuşlar? Temizleme kısmını zaten anlattım. Kaç tane kullandınız? Şimdi kaç tane kullandığınız sorusu kişiye göre değişebilir. Çünkü bazıları mesela ben mesela 2-2,5 saatte bir değiştirdiğini söylemiştim size. Bazıları daha fazla tutabiliyor. Rutininiz tabii ki değiştiği takdirde kullanma sayınız da ona göre değişir. İşte siz hesaplamanız lazım. Diyelim ki günde 2 saatte bir değiştirdiğinizi farz edersek işte 24 saat var. Geceleri de değiştirdiğinizi farz edelim. 12 defa değiştirmeniz lazım. 12 defa günde değiştirdiğinizi düşünürsek kaç günde bir yıkamayı düşünüyorsunuz? İşte diyelim 2 günde bir yıkayacaksınız. Demek ki 2 çarpı 12 24. Elinizde 24 set olması lazım. 24 setin üstündekilerde yıkamanız gerekiyor. Fakat yıkama hemen kurumuyor. Kuruma için bir gün koymanız gerekiyor. Yani biz kaba taslak ve 34-36 tane bize uygun demiştik ilk etapta. Yani şu anda elimizde 36 tane var benim hatırladığım kadarıyla. Ama şimdi ikinci çocuk geldiği için bir 8'lik daha alacağız. Yani toplam bizde 44 tane olacak. 44 tane de iki çocuk çok rahat şekilde dönüşümlü olarak kullanabilecek. Çünkü çocukların artık yaş ilerledikçe tabii ki değişim sayıları da, yani rutinleri de biraz daha aralıkları artıyor. Ona göre kendinize göre bir rakam seçebilirsiniz. Başka nereden aldık? Bu littlebloom bizim marka, Türkiye'de yok. O yüzden internetten aldık. Amazon'un İngiltere, Amazon UK'nin üzerinden aldık. Oradan aldıktan sonra da geldi. Şimdi tekrardan alacağım. Birazdan onun linkini de zaten bu videonun altına ekleyeceğim. İsterseniz oradan siz de deneyebilirsiniz. Oradan almak zorunda değilsiniz bu arada. Ama bizim aldığımız link o ve memnunuz. Yani kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Ne kadar fiyatı? Şimdi içine dediğim gibi içindeki malzemeler şunlar değişebiliyor.
Bu değişen malzemelere göre fiyatları da değişiyor. Dışı ayrı satılıyor, içi ayrı satılıyor. Set olarak da satılabiliyor. Şimdi ben 8'lik bir set alacağım. Fiyatını oradan bakacağım. Size de göstereceğim. Önerir misiniz sorusu gelmiş. Önerir misiniz sorusunu da öneririm. Yani şöyle iş gücü artıyor. Eğer ki çevreye ben önem veriyorum, işte maliyet anlamında da benim için yük oluyor. Çünkü şimdi şöyle düşünün. Bu setleri bir kere alıyorsunuz. Daha sonra bu setleri tekrardan satabiliyorsunuz. Yurt dışında bunu ikinci ellerinde satabiliyorsunuz. İki çocuk, üç çocuk düşünürseniz eğer mesela toplu olarak düşünürseniz bundan bir set aldıktan sonra iki çocuk, yani biz mesela 36'lıkla şu ana kadar Emel hepsini, yani kağıt bez çok azaldık. Dediğim gibi bazen işte uzun yol falan kullanıldığında kağıt bez kullandık. Onun dışında iki çocukta da 36'lık gidebilir aslında. Ama biz işte daha rahat olsun diye 44 tane toparlayacağız. Yani şuna getireceğim. Bir seti tamamladıktan sonra iki çocukla aynı seti götürebiliyorsunuz. İsterseniz böyle de deneyebilirsiniz. Bu da maliyet anlamında tabii ki sizin için daha uyguna gelecek. Çünkü öbür türlü kağıt bezin sonu yok. Aldıkça alıyorsunuz. Hep üst üste biniyor. Yani şimdi onun üstüne şöyle diyorlar bazen. İşte su harcıyorsunuz, deterjan harcıyorsunuz. Evet, harcanıyor. Doğru. Ama totalde baktığınızda bence iki çocuk düşünüyorsanız, hatta üç çocuk düşünüyorsanız kesinlikle ve kesinlikle set almanız, bunlar daha uygun maliyete gelecek. Başka öneri için şirinler. Yani yurt dışında bunları elle yapanlar var. Bu dizaynları, değişik değişik dizaynları var. Şu anda yanımda bir tane var. İçeride hepsi. Farklı renklerde, işte kızlar için farklı, erkekler için farklı. İnsanlar bunları tanesini 50 dolara, 75 dolara falan da birbirleriyle değiş tokuş yapıyorlar, satıyorlar, alıyorlar. Değişik yani. Her şeyde olduğu gibi bunda delilikleri var. Tabii biz öyle yapmadık. Biz bir tane set aldık. O sette de işte tanesi kaç pound'tu? Sanırım 3 pound falan tanesi. Öyle bir şey geliyor. 3 pound da işte çarpın Türk lirasıyla şu andaki kurla o kadar bir fiyata ortalama gelecek. Yani değişik bir deneyim. Yani bundan bence bir set alın. Önerim şu. Bir deneyin. İlle de 30 tane 40 tane almanıza gerek yok. Set dediğim şey 8'lik olabilir. Hoşunuza giderse devam edersiniz. Gitmezse de kullanmazsınız. İlk etaplarda daha fazla kullanmanız gerekiyor. Çocuğun işte küçük olduğu dönemlerde, büyük olduğu dönemlerde kullanım sayınız da artacak. Tabii kaka oranı büyüyecek. Şimdi nereden alıyorum onu da göstereyim. Linkini de koyacağım dediğim gibi. Başka sorunuz da olursa videonun altına ekleyebilirsiniz.
Beğenmeyi de lütfen unutmayın. Neden beğenmenizi istiyorum? Bu arada onu da merak edenler varsa, eğer YouTube'da bir videoyu beğenirseniz YouTube, aa bu video demek ki işe yarıyor deyip o videoyu önerilenler kısmına koyuyormuş. Ben de yeni öğrendim. O yüzden beğenmeniz önemli. Yorum yazmanız da bu yüzden benim için değerli. Teşekkür ederim. Amazon.co.uk, yani Amazon İngiltere. Buraya littlebloom yazacağım. Littlebloom Nappies. Şimdi bu şekilde yazdığınız zaman burada bir sürü farklı farklı, işte gördüğünüz gibi bizimki demin sizin elimde olan şuydu zaten. 3.72'ymiş pound olarak da. Tane tane almıyorum. Set olarak alıyorum. Videonun altına da koyacağım link şu. Hemen hızlı oraya geçeyim. Seti ben çünkü seçtim. Şu. 8'li bir set bu. Şöyle gördüğünüz gibi gelecek olan işte üzerinde böyle milkler falan yazıyor. Şirin şirin. Yani size bağlı. İsterseniz farklı şeyler de seçebilirsiniz. Burada bakın böyle paternleri değişik farklı tipte paternler var. Şimdi benimkisi bu. Şimdi buraya geldim. Geldikten sonra bakıyorum marka littlebloom. Beğenilmiş gördüğünüz gibi. İşte 4 yıldız şu anda. 15 tane kalmış ellerinde. Şimdi bu yalnızca dış. 8 nappies diyor. Yani dışı 23 pound 8 tanesi. Ben hem dış hem de iç alacağım. 8 artı 1 bambu. Bambuyu öneriyorum. Yani çok bir farkı yok. Mikrofibre bazıları bu daha iyi diyor. Hatta bazıları çift kullanıyor. Ki bambu veya bir mikro bir bambu kullanıyor. İşte bunu deneyerek buluyorsunuz. Ve benim için bambu yeterli olduğunu düşünüyorum. Ya da add to basket diyorsunuz. Dedikten sonra ben daha önceden burada denemişim. İki item gözüküyor. Şimdi o iki item'ı edit basket deyip tekini silelim. Şunu bir yapacağım. Yaptıktan sonra buraya da şimdi 34 19, üstüne de packing'in parası geldi 10.70. Toplam 44, yani Türk parası 255 liraya geldi bana. 255 liraya 8 tane dış 8 tane iç geliyor. Bence bir set deneyebilirsiniz. Lütfen videoyu da yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın ve beğenmeyi de unutmayın. Teşekkür ederim.